İyi akşamlar arkadaşlar. Rızıkla ilgili bir iki istek oldu. Rızkı arttıran bir dua var mıdır? Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar, Allah rızıklara kefildir. Her canlının rızkını vereceğini kendisi beyan etmektedir. Benim Kur'an-ı Kerim'de size rızıkla ilgili ifade edeceğim bir iki ayet var. Bu ayetleri dikkatli okuduğunuz zaman, dikkatli öğrendiğiniz zaman rızkın artıp artmayacağını bu ayetler belirtiyor. Şimdi Taha suresi 124. ayeti kerimede Allah Teala Estağfirullah şöyle buyuruyor. Ve men a'raz an zikri, kim benim zikrimden yüz çevirirse. Burada zikir dediği Kur'an-ı Kerim. Yani zikir dediği Kur'an'ı bir yaşam. Kur'an'ı bir yaşamdan yüz çevirirse diyor. Yani ayetlerimi dikkate almazsa. Buradan biz ayetlerin Allah'ın hükümlerinin rızkı arttırdığını anlıyoruz. İman ve inanç insanın rızkını arttırıyor. Bu nasıl arttırıyor? Şimdi ayet-i kerim devamında فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Biz ona dar bir geçim veririz diyor. Dar bir geçim veririz. Yani ne kadar bolluk içerisinde olursan ol, eğer Allah'ın ayetlerinden yüz çeviriyorsan, Allah'ın ayetlerine itibar etmiyorsan, Allah'ın ayetlerini okumuyorsan, Allah'ın ayetlerini hayatına aksettirmiyorsan, kalbin daralır. Yani ruhun daralır. Bunalımlı bir hayatın olur. Ama Allah'ın ayetlerine, hükümlerine uyuyorsan, Allah rızkını arttıracaktır. Sana geniş bir geçim verecektir. Belki darlık içerisinde bolluk çekeceksin. Yani bereketin artacak. Bereketin artacak. Zenginlikte dahi yani kişi daralır. Eğer Allah'ın ahkamına uymuyorsa, Allah'ın ayetlerine uymuyorsa zenginlikte dahi daralır. Buradan anlıyoruz ki zikir Allah'ı anmak, Allah'ın ayetlerine uymak, Allah'ın ahkamına uymak, Allah'ın kitabını hayatımıza aksettirmek rızkımızı arttırır. Rızkı genişletir. Ve devam ediyor ayet-i kerimede. Ve nahşuruhu, onu haşrederiz diyor. Yevmel kıyameti, kıyamet günü ama kör olarak haşrederiz. Buradan da anlıyoruz ki rızık kalbi açar, basireti açar. Sanki şöyle bir ifade anlaşılıyor. Yani Allah'ın ayetlerine uyarsanız, Allah'ın kitabına uyarsanız, Allah'ı zikredersiniz, namaz kılarsanız, Kur'an okursanız nurlanırsınız ve bu nur size rızık yollarını açar ve rızkı celbeder. Yani şöyle düşünün, diyelim ki ben her gün ya Rezzak çekiyorum, ya Rezzak çekiyorum. Ruhuma rızık nurları geliyor. Rızık, Rezzak sıfatının nurları geliyor. Ve ben rızkı çekiyorum, kendime çekiyorum. Çekim kuvveti hasıl oluyor. Yani siz de Allah'ın kitabına uyarsanız, Allah'ın ahkamına uyarsanız, secde yaparsanız ve Allah'ın Allah'ı bol bol zikredersiniz ki zikirden yüz çevirmek lazım. Bu zikir yani demin belirttiğim gibi Allah'ın kitabına, ahkamına, ayetlerine uymak. Buradan da anlıyoruz ki Allah'ın ahkamına ve ayetlerine uymamak rızkı azaltır. Rızkı azaltır. Hem dünyada azaltır hem de ahirette azaltır. İnsanı bunalımlı bir yaşama, kaoslu bir yaşama, stresli bir yaşama sürükler. Ve kıyamet günü de dirildiğim zaman haşr olacaklar. Bu kişiler Allah'ın zikrinden, Allah'ın ayetlerinden, Allah'ın ayetlerine dikkat edip hayatını aksettirmeyenler bunlar kör olarak haşr olacaklar. Ve 125. ayette haşr, mahşer meydanına estante veriyor. Allah her şeyi biliyor yani. Allah her şey olup bitmiş yani. Her şey olup bitmiş. Allah her şeyi biliyor. Kimin ne, mahşerde ne söyleyeceğini de biliyor. Buradan anlıyoruz ki bazı insanlar mahşere kör olarak haşr olacaklar. Ya biz dünyada gözümüz açıkken ne yapacağımızı düşünüyoruz ya mahşer meydanında. Bir de kör olarak haşr olmak en tehlikeli olan işlerden birisi. Ve soruyor. Gale diyor ki Rabbi, ey Rabbim diyor, lima haşertani? Neden beni haşrettin? Ama kör olarak haşrettin. Vakat kuntu basira. Ben dünyadayken görüyordum diyor. Ve bu kişi Allah'a öyle bir soru soruyor. Gale, evet doğru söylüyorsun. Kezalike böyledir. Yani dünyada görüyordun. Etetke ayatuna, sana ayetlerimiz geldi. Fenesiteha. Onları unuttun. Unuttun. Yani hayatını aksettirmedin, zekat vermedin, sadaka vermedin, infak yapmadın, namaz kılmadın, beni zikretmedin, beni anmadın, la ilahe illallah demedin. Ya arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bunlardan kişiye nur gelir, nur. Bu nurlar sizi ayakta tutar. Nurun bir özelliği de ayakta tutucudur. O yüzden Allah ne diyor? Allah'ın nuru semavatı vel arz. Allah yerleri ve gökleri nurudur. Yani yerlerin ve göklerin ayakta durmasının sebebi Allah'ın nurudur. Allah'ın o nuru, bu gelen, bu zikirlerden gelen size nur sizi ayakta tutar. Yani ayakta tutar, yaşamınızı devam ettirir. Yıkılmazsınız, ölmezsiniz veya geç ölürsünüz. Veya ahiret günü sizi mahşerde veya kabirde veyahut da cennette sizi rızıklandırır, ayakta tutar yani. Bu nur gelir. O yüzden Allah'ın ayetlerini unutmamak lazım. Ve kezalike böyledir. El yevme tunsa, bugün de sen unutulacaksın. Yani Allah'ı unuttuğu için Allah onu cezalandırıyor. Kör olarak haşrediyor. Ve kezalike nedzi men esrafa ve lem yu'min bi ayati rabbihi. Sen diyor Hayatını israf ettin. Hayatını boşa geçirdin. Ve benim ayetlerime, Rabbinin ayetlerine yine iman etmedin. İman etmedin ve hayatını boşa geçirdiğin için biz böyle cezalandırırız diyor. Ve la azabul ahireti, Allah'ın ahiret azabı ise, azabul ahireti, ahiretin azabı ise eşeddu, daha şiddetlidir ve ebka, ve daha bakidir diyor. Yine rızıkla ilgili bir başka ayet-i kerimede size Nahl suresinden İbrahim suresinde bir ayet-i kerime var. Onu ifade edelim. İbrahim suresindeki ayet-i kerimede rızıkla ilgili Hazreti Musa ile ilgili bir Hazreti Musa'nın zamanında yaşanan bir olay Hazreti Musa ile ilgili. Burada ayet-i kerime 7. ayet-i kerime İbrahim suresinde ve izteezzene rabbakum, Rabbim bildirdi ki, size bildirdi ki la in şekartum, şayet şükrederseniz la ezidennekum, elbette ziyade ettiririz, arttırırız. Yani Allah apaçık söylüyor. Şükrederseniz, şükür nedir? Şükür nimeti vereni görmektir yani. Nasıl şükredeceğiz? Peygamber fesabbi bihamdi rabbike İzâ câ Nasr suresinde, yani Rabbine hamd ile tesbih et. Elhamdülillah Rabbil alemin diyeceğiz. Veya ya şükür ya Allah, her gün 1040 kere, 1040 kere ya şükür ya Allah diyeceğiz. Ve şükür Allah'ın verdiği nimetleri Allah'ın yolunda kullanmaktır. Mesela diyelim ki israf bir şükürsüzlüktür yani. Secde mesela şükürdür. Mesela beynin kitap okumak, bilgi sahibi olmak, Kur'an okumak bir şükürdür. Yani şükür sadece dille yapılan bir şey değildir. Kalple ve bedenle de yapılır. Namaz bir şükürdür, hac bir şükürdür, kurban bir şükürdür. Allah'ın verdiği zenginliği ne yapıyor? Yansıtıyor. Bu şükürdür. İşte kim diyor? Leyin şekertum. Şayet şükrederseniz lezidennekum. Elbette arttırırım diyor. Ve leyin kefertum. Şayet nankörlük yaparsanız inne azabi leşedid. Muhakkak ki benim azabım gerçekten şiddetlidir diyor ayet-i kerimede. Ve devam ediyor. Ve gâle Musa. Musa dedi ki in tekfuru, şayet nankörlük yaparsanız antum, siz ve man fil ardı cemiyan, ve arzdaki bütün herkes fe innallaha, muhakkak ki Allah leganiyyun hamid. Zengindir. Zenginliğine sınır yoktur. Hamiddir ve övgüye layık olandır. Yani sizin şükür yapmamanız ve hamd etmemeniz ondan bir şey eksiltmez diyor. Bunun aynı ifadesi mesela, aynı ifadeler Hazreti Süleyman'da da var. Ve Hazreti Musa için şükreden bir peygamberdi diyor. Her gün şükrediyordu Hazreti Musa. Hazreti Nuh şükreden peygamberdi. Hazreti Süleyman şükreden. Hazreti Musa. Ve men şekera fe innema yeşkuru nefsihi. Neml suresinde. Kim şükrederse kendisi için şükretmiş olur. Ve men kefere, Fe inne rabbi ganiyyun kerim. Kim ne nankörlük yaparsa Rabbim gani ve kerimdir, cömerttir buyuruyor. Şimdi bu ayet-i kerimeyi de bu şekilde bilmeniz gerekiyor. Yani şükür yapmanız gerekiyor. Şükür, o yüzden şükretmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde Allah-u Teala Nahl suresinde şükürle ilgili, rızıkla ilgili ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. 97. ayet-i kerime. 97. ayet-i. Men amile salihan, kim salih amel işlerse, salih amel. Bak salih amel güzel amelleri çekiyor. Salih amel güzel amelleri çekiyor şimdi. Min zekerin, erkeklerden, ev unsa, kadınlardan, ve huve mu'min, o mümin olduğu halde, felenuhyiyennehu, ona hayat veririz diyor. Hayat veririz. Hayaten tayyibadan, güzel bir yaşam veririz diyor. Yani kim ameli salih işlerse Allah, erkek ve kadın müminlerden kim ameli salih işlerse Allah onlara güzel bir hayat verir. Güzel bir hayat verir. Ve nenecziyennehum ecrahum bi ahseni ma kânû ya'melun. Ve yaptıklarını mükafatlandırırız. Daha güzelleriyle mükafatlandırırız buyuruyor. Daha güzel. Ya bundan sonraki yaşamınızın daha güzel olmasını istiyorsanız, daha güzel bir hayatınızın olmasını istiyorsanız ameli salih işlemeniz gerekiyor. Şükürle ilgili birincisi belirttiğim gibi şükretmemiz gerekiyor. Ya şükür ya Allah dememiz gerekiyor. İkincisi ameli salih işlememiz gerekiyor. Yine aynı şekilde belirttiğimiz gibi Allah'ın ahkamına, yani kitabına uymamız gerekiyor. Bunlar rızkımızı açan unsurlardır. Rızkımızı arttıran unsurlardır. Hem dünyalık hem ahiretlik için. Yani eğer bunları yapmazsak kalbimiz daralır. Bazıları kalp daraltısı için ne yapabiliriz diye soruyorlar. Kalp daraltısı, bu kalbimiz. İnşirah suresini okuyacaksınız. Elem neşrah leke'yi bol bol okuyacaksınız. Elem neşrah leke sadrek. Onu okuyacaksınız. Yani inançsızlık, Allah'ın ayetlerine iman edeceksiniz. Yani Allah diyorsa ki şükredin, nimetimi artırırım İbrahim suresinde. O zaman şükredeceksiniz, nimeti alacaksınız. Güneş batmadan önce ve güneş doğarken ve güneş batarken her gün şükretmeye gayret gösterin. Bu vakitleri yakalamaya çalışın. Yani güneşin batarken veya güneşin doğarken şükredin. Elhamdülillah Rabbil Alemin deyin. Veya ya şekur ya Allah deyin. İsmi şekur, ismi Allah diye Allah'ı zikredin. Nimetlerinizin ileriki yıllarda artacağını göreceksiniz. Ameli salih işleyin. Ameli salih işleyin. Ve Allah'ın ayetlerine bütünüyle, yani bütünüyle, yani infak yapın, zekat verin, bunların hiçbirisi sizin malınızı eksiltmez. Hepsi artırır. Çünkü bunların hepsi şükürdür.
Mesela Umre'ye gitmek bir şükür, hacca gitmek bir şükür, kurban kesmek. Kurban kestiğim için benim param kaybolmuyor yani. Ne yapacağım? Şükrediyorum ve ne yapıyorum? Orada Allah daha da onu ziyade eder, yani arttırır. Yani şükür fakirlikten insanı korur. Şükür fakirlikten insanı korur. Yine aynı şekilde zikir fakirlikten insanı korur. Allah'ın ayetlerine, hükümlerine uyma insanı fakirlikten korur. Bu hususlara dikkat edersek inşallah gelecek yaşantımız daha güzel olur. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Bu video biraz kısa oldu. 13-14 dakika oldu. Zaten arkadaşlar da böyle istiyorlardı. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum. İyi akşamlar, sevgiler, saygılar.